Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle açık önerme nedir, niceleyiciler nelerdir onlara bakacağız. Ee, ilk önce açık önermenin şöyle bir tanımı var karşımızda. Tanımları ne anlama geldiğini bilirseniz daha rahat soruları çözersiniz. İçerisinde değişken olan ve değişkene verilen değerlere göre, değerlere göre doğru ya da yanlış olan önermelere biz ne diyoruz? Ee, açık önerme diyoruz. Doğru ya da yanlış olan ifadelere biz ne diyoruz? Açık önerme diyoruz. Şimdi ise hep birlikte açık önerme neymiş? Onunla alakalı nasıl bir sorular var bakalım. Bakın karşımıza şöyle bir soru gelebiliyor. Ee, o soru tarzlarına nasıl bakalım bir. P X öyle ki, bakın P X, e, şuna biz P X diye bir, e, bunun P X, Q X, R X gibi ifadeler söyleyebilir. X doğal sayı ol, olması gerektiğini söylüyor. Doğal sayılar nelerdir? İşte sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altıyı deyip sonsuza kadar giden e, biz sayıları ne diyorduk? Doğal sayılar diyorduk. O yüzden doğal sayılar sıfırdan başlar. X küçük eşittir iki diyor. Bakın x küçük eşittir. Buradaki küçük eşittir anlamı ne anlama geliyor? Yani buradaki x'in hangi değerleri olması gerekiyor? O yüzden x sıfır gelebilir, bir gelebilir, bir de iki gelebilir. iki de gençler olur burada. Eksi bir, eksi iki, eksi üç olmaz. Çünkü neden? Eksi bir, eksi iki, eksi üç veya eksi dört sayıları negatif sayılardır. X doğal sayı olduğu için o yüzden sıfır, bir, iki yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, diğer sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi P X, x doğal sayı iki x eksi bir büyük eşittir yedi açık önermesinin doğruluk kümesinin eleman, elemanıdır diyor. Doğruluk kümesinin elemanıdır. Şimdi bakın burada doğruluk kümesinin elemanı ne demektir? Bu ifadeyi doğru yapan ifade, doğru yapan sayı ne? Ona bakalım. Bir ilk önce ben bunu ne yapayım, çözeyim. iki x eksi bir yediden büyük ve eşit diyor. Artık bundan sonra eksi bir artı bir diye karşıya geçer. iki x eksi bir artı bir diye karşıya geçiyordu. Burası, burası yine büyük eşittir. Bu yedi artı bir olacak. Ve buradan da iki x büyük eşittir ne olacak? sekiz olmalı. Ve her tarafı ikiye böldüğümüz zaman da x ne olur burası? X tabii ki büyüktür. Bakın şuradan devam ediyorum. X büyük eşittir dört olur. Yani bu ne anlama geliyor? X'in alacağı değerler, bakın x'in alacağı değerler neler? dört, sonra beş, sonra altı, sonra yedi gibi e, bu dörtten büyük olan sayılar olacak. O yüzden bu da doğruluk kümesinin elemanı sadece nedir? Cevabımız E şıkkıdır. Biz bu soruları hangi kitaptan alıyoruz? Biz, biz bu soruları Paraf'ın soru kütüphanesi, dokuzuncu soru kütüphanesinden alıyoruz. Burada güzel sorular var. Sizler de bu kaynaktan yararlanabilirsiniz. Evet, üçüncü sorumuz şu şekilde. P X tam sayı. Bakın P X bu sefer x tam sayı diyor. X tam sayı ne demektir? E, tam sayılar nelerdi? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi sayılardı. Hem negatif sayılar hem pozitif sayılar hem bir de sıfır vardı. Doğruluk kümesi kaç elemanlıdır? Eksi iki ile iki arasında hangi değerler var? Bakın eksi iki ile iki arasında hangi değerler vardır? Bizim için önemli olan o. Hangi değerler vardır? Tabii ki eksi iki vardır, eksi bir vardır, sıfır vardır, bir vardır, iki yoktur. Çünkü iki burada dahil değil. Bu altında bakın küçüktürün altında şöyle bir e, küçüktürün altında şu çizgi varsa bu küçük eşittir anlamına geliyor. Burada kaç eleman var? dört eleman. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Dördüncü sorumuzu da okuyalım. Px, x tam sayı, x tam sayı olabilecek üç x eşittir eksi x artı on iki açık önermesini doğru yapan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız? İlk önce buradaki denklemi ne yapmamız gerekiyor? Denklemi çözmemiz gerekiyor. üç x eşittir eksi x artı on iki. Bu denklemi nasıl çözüyorduk? Her iki tarafta x varsa bu eksi x karşıya artı x diye karşıya geçecek. Yazıyorum. üç x artı x eşittir on iki. üç x ile x'i topladığımız zaman dört x yapar. dört x eşittir on iki ise her tarafı dörde böldüğümüz zaman, her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman x ne olmalı? üç olmalı. Yani bu ifadeyi doğru yapan değer neymiş? Bakın bu ifadeyi doğru yapan değer üçmüş. Yani cevabımız ne olmalı? Bu ifadeyi doğru yapan değer nedir? üçtür. Cevabımız C şıkkı olmalı. Açık önermeler değişkene göre isimlendirilir. Yani burada x gibi değişken varsa e, buradaki bakın px, qx ile x ve y gibi iki değişken bulunduran bir, bir açık önerme ise pxy, qxy biçiminde gösterebiliyoruz. Yani biz bunlara bakın şöyle bazen e, biz bunu şöyle ifade edebiliyorsunuz. Bakın mesela P iki veyahut da P beş ya da e, Q yedi gibi e, biz buna ne diyoruz? Bakın e, bir, bir değişkene bağlı bir açık önermedir. Ama mesela diyelim ki P ikiye beş veyahut da P üçe yedi gibi olduğu zaman biz bunu ne diyoruz? İki değişkenli açık önerme diyoruz. Tamam mı? Bunlar iki değişkenlidir. Burası iki değişken vardır. Bakın iki değişken vardır. Yani iki değişken buradaki iki ve beş değişken değil ama x ve y'nin aldığı değere göre burada biz ne yaparız bunları? Değişken diye ifade ederiz. Bu, burada şu özelliği unutmayalım. Her denklem ve her eşitsizlik aynı zamanda bir açık önerme belirtir diyoruz. Bakın her denklem ve her eşitsizlik bizim için bir açık önermedir. Bir açık önermeyi doğrulayan kümeye biz ne diyoruz? Bakın doğrulayan elemanların kümesine o açık önermenin doğruluk kümesi diyorsunuz. Aslında biraz önce ben bununla alakalı örnekler yaptım. Bir ifadeyi, bir denklemi, bir eşitsizliği doğru yapan ifade bizim için nedir? Doğruluk kümesidir. Bunu bilmemize yarar var. Bakın burada şu kuralı çok iyi bilelim. Bir A sayısı P X açık önermesinin, evet bunu bir kez daha okuyalım isterseniz. Bir A sayısı açık önermesinin doğruluk kümesinin elemanı ise biz buna P A bire denktir. Yani bu ifade e, verdiğimiz sayı için doğruysa bu nedir? birdir. Yani doğru, biz önermelerde mantıkta doğruysa bir, yanlışsa sıfır diyorduk ya. Aynı şey burada da geçerli. Doğruysa P A birdir ama yanlışsa, o elemanın elemanı değilse, o doğruluk kümesinin elemanı değilse P B eşittir sıfır diyoruz.
Bunu e, şöyle bir örneklerle açıklayalım. Bakın burada şöyle bir soru var karşımızda. Px eşittir x bir sürüngendir ifadesi bir açık önermedir. Biz bu açık bir önermedir. Eğer x yerine kartal yazılırsa yanlış önerme olur. Yani buradaki bakın bu ifade yanlış olduğu durumda px eşittir sıfır oluyor. Ama x yerine yılan yazılırsa doğru olduğu zaman doğru ifadeye biz ne diyoruz? Px eşittir bir diyoruz. Doğruysa bire, doğruysa bire, yanlış ise yanlış ise bakın e, nedir? sıfır diyoruz. Tamam mı gençler? Bunu bilmeniz gereken yer burası aslında. En önemli taraf burası. Şöyle bir örnek iki daha yazalım. Buna da bakalım isterseniz. Bakın Px, x doğal sayı bir ile e, x neymiş? bir ile dört aralığında ise Px'in doğruluk kümesini yazalım. İlk önce Px'in doğruluk kümesi nelerdir? Hangi elemanlarda bu ifade doğru olur? X'in hangi değerlerinde doğru olur? Tabii ki x'in, bakın x'in iki ve üç olduğu durumlarda bu bizim için ne olur? Ne olur? Doğru olur. Yani buradaki iki ve üç bizim için nedir? Doğruluk kümesidir. Ben bunu küme içinde göstermek istersem şöyle yapıyorsun. Bakın Px eşittir diyorsunuz. Şöyle küme işareti içinde, bakın bizi bu kümeydi. iki ve üçü yazıyorsunuz ve şu şekilde gösterdiğimiz zaman biz doğruluk kümesini göstermiş oluyoruz. Yani bu durumda P iki neydi? bire denk, bire eşitti. Bir de P üç de aynı şekilde neydi? Bu ifadeyi sağladığı için, doğru olduğu için neydi? birdi. Ama mesela bize burada P beş derse P beş ne olacak? sıfır olacak. Çünkü sıfır durumunda buradaki ifade ne olacak? Yanlıştır. Ama iki ve üç olduğu durumlarda nedir? Doğrudur. Bu doğru olduğu için bu şekilde yazmış olduk. Bakın P ikide P üçte neydi? Bu e, buradaki eşitsizliği, biz buna eşitsizlik diyoruz. Eşitsizliği ne, ne yapar? Sağlar. Ama e, buradaki bakın P beşte veyahut da P sıfırda ne yapmaz? Sağlamaz. O yüzden bunlar sıfıra eşittir diyoruz. Evet, şöyle örneği incelediğimizde görüyoruz ki mesela Px yine x doğal sayı, benzer bir soru sormaya çalıştık. iki, e, x neymiş? iki ile altı arasında açık önermesinin doğruluk kümesi bakın şu şekilde D eşittir üç, dört, beştir. Ne, neydi? Bakın iki ile altı arasında üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir. Diğer değerler olmaz. Doğruluk kümesi bunlar. Bizim için P üç, bakın P üç, P dört ve P beş birbirlerine denk ve bu da nedir? bire denktir. Eşitlik yerine denk kullandığımız zaman daha doğru olacak. Çünkü bakın P üçte, P dörtte, P beşte nedir? Bizim için birdir. Ama, ama bizim için burada P altı nedir? sıfıra denktir. Veyahut da P sıfır bu ifadeyi bu arada bakın x iki ile altı arasında sıfır diye bir değer olmadığı için bu da nedir? sıfırdır. Bunu bilelim.
Evet, şurada bir örneğimiz daha var. Ona da bakalım. Bir x bir tam sayı, x kare eşittir dört açık önermesi için doğruluk kümesini bulunuz. P iki, P eksi bir, P üç ifadelerin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. İlk önce bizim için x neymiş? Bir tam sayıymış. Burası önemli. Burayı okurken dikkatli okuyacaksınız. X tam sayı çünkü bazen doğal sayıda diyor. X kare dört ise neyin karesi dörttür? Bakın hem x iki olduğu durumda ve x'in eksi iki olduğu durumlarda bu nedir? Doğrudur. O yüzden bizim için doğruluk kümemiz nedir? Ben bunu doğruluk kümesine D diyelim. D şöyle eşittir olması gerekiyor. Eşittir. Neler olmalı? İlk önce küçük yazılır. Eksi iki ve iki yazılır. Ardından bu A şıkkıydı. Bizim için bu nedir? Açık doğruluk kümesini bu şekilde bulmuş olduk. B şıkkına bakalım. B şıkkına baktığımız zaman P iki değeri nedir? Burada bire denktir. Çünkü iki değerinde x yerine iki yazdığımız zaman bu denklemi sağlar. P eksi bir yazdığımız zaman bakın buradaki doğruluk kümesinin içinde burada iki, eksi iki ve iki olmadığı için bu nedir? sıfıra denktir. Ve P üçte aynı şekilde nedir? sıfıra denktir. Zaten x yerine eksi bir yazdığınız zaman dörde eşit olmaz. X yerine üç yazdığınız zaman da dörde eşit olmaz. Biz doğruluk kümesini bulurken bu şekilde buluyoruz. Evet, sorumu okuyorum. P X Y, bakın demek ki iki değişken var burada. X ve Y, Y pozitif tam sayı, pozitif tam sayı diyor. X artı Y dört açık önermesinin doğruluk kümesi kaç elemanlıdır? İlk önce acaba hangi değerlerin toplamı dört? Şimdi x bir iken bakın x artı y dörttü. Bakın x artı y dörttü. Hangi değerlerin toplamı dörttür? Tabii ki x, x bir iken y üç olmalı. E, veyahut da x üç iken y bir olmalı. E, aynı şekilde bakın pozitif tam sayı diyordu. O yüzden iki iken iki olabilir. sıfır iken dört olur ama sıfır bir e, pozitif olmadığı için o yüzden onlar olmaz. E, buradaki doğruluk kümesi nelerdir? Bakın doğruluk kümesi bizim için şöyle ifade ediyorsunuz. bire üç. E, artık ondan sonra nedir? üçe bir. Sonra bakın nedir? ikiye iki olmak üzere bizim için buradaki biz buna ne diyelim? A kümesi diyelim. Şöyle A kümesini eşittirle göstereceksiniz. Denktirle değil. Ve şu şekilde küme işareti yapıyoruz. Küme işareti yapıyoruz. Bizim için burada nedir? üç tane doğruluk kümesinin elemanı vardır. Bakın e, sorumuz şu şekilde. Buradaki bu açık önerme ile alakalı son sorumuz. Biraz daha farklı bir soru sormak istedim. P X Y, X ve Y tam sayı, iki x eksi üç y artı k eşittir yedi açık önermesi için P beşe iki bire denk. Bakın bu bire denk, bire eşit değil, bire denk olduğuna göre k kaçtır? Bu ne anlama geliyor? İlk önce soruyu bir yorumlayalım. Demek x yerine beş, y yerine iki yazdığımız zaman neden x'i beş aldım? Bakın çünkü buradaki x birincisi beş, ikincisi nedir? ikidir. O yüzden x yerine beş alıyorum, y yerine iki alıyorum. X yerine beş yaz, yazacaksınız. iki çarpı beş eksi üç çarpı y yerine iki yazacağız. Artı k kaça eşit? yediye. iki kere beş on, üç kere iki altı artı k eşittir nedir? yedi buradan.
Değil mi? Evet. on eksi altı nedir? dört. dört artı k eşittir yedi ise dört eksi yedi diye karşıya geçtiğimiz zaman k nedir? yedi eksi dört. Yani bizim k'mız burada ne olmalı? üç olmalı. Yani cevabımız nedir? beş K'dır. Evet, sizler de bunu mutlaka yazın. Çünkü karşımıza gelecek her zaman. Doğal sayılar kümesi bizim için nedir? N diye ifade edilir. Natürelden aklınıza gelsin. Natürelden N aklınıza gelsin. Tam sayılar kümesi nedir? Z. E, rasyonel sayılar kümesi Q ile ifade ediliyor. Gerçek sayılar kümesi de reel sayılar da diyor aynı zamanda. R sembolleriyle biz ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Bunları bilelim çünkü sorularda bunları mutlaka yanına yazacaklar. Neyse natürelden doğal sayılar kümesi, doğal sayılar nelerden başlıyordu? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. Tam sayılar e, doğal sayıları da içine alır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ama eksi bir, eksi iki, eksi üçler de vardır. Rasyonel sayılar hem tam sayıları hem doğal sayıları içine alır. Yani bizim için, bakın bizim için şöyle bir örnek vereyim. Ee, mesela buradaki rasyonel sayı mesela eksi bir de bir rasyoneldir, sıfır da rasyoneldir, dört de rasyoneldir. Ama bir bölü iki de veyahut da üç bölü on da e, veyahut da sıfır virgül yirmi beş de bizim için nedir? Buradaki e, rasyonel sayılar kümesi içine alır. Bakın rasyonel sayılar kümesini içine alır diyoruz, tamam mı? Gerçek sayılarda tüm elemanları içine alır. Rasyonel, e, bakın reel sayılarda tüm e, sayıları içine alır. Tüm sayıları içine alır. Yani reel sayıları da, reel olmayan sayıları da her bir sayıda tüm sayıları içine alır diyelim. Yani aklınıza gelen her sayı aynı zamanda nedir? Bizim için reel sayıdır. Evet, niceleyiciler nelerdir? Onlara bakalım. Niceleyici bizim için ne anlama gelir? Ona bakalım. Önüne geldi elemanın çokluğunu, yani niceliğini belirten bazı, her sözcükleri bizim için nedir? Niceleyicilerdir. Ee, tabii ki bu matematikte ne işi var diyeceksiniz bu gibi ifadelerin. Biz bunları ne yapıyoruz? Buna göre ifade ediyoruz. Bakın e, bizim için niceleyicilerde ilk önce bazı ve en az bir terimleri aynı anlama sahiptir. Bu iki terime biz ne diyoruz? Varlıksal niceleyici diyoruz ve sembolü de bizim için şu şekilde gösteriyoruz. Genelde bizim için bu nedir? Bakın bu ters E nedir? E, en az bir ya da bazıyı ifade eder. Ee, bakın şu sembol de ters A sembolü de ters A sembolü de neyi ifade eder? Her ya da bütün e, terimleri aynı anlama sahiptir. Bu iki terime biz ne diyoruz? Evrensel niceleyici. Bakın ters A, yani biz bunu bakın aklınıza karışmasın. E, bu ters A şöyle, e, biz bunu ne diyoruz? Her diyoruz. Her diye okuyoruz. E, veyahut da bütün diye okuyoruz. Bakın bu kucağını açmış. Hepsini bütünün içine alıyor gibi düşünün. Bu şekilde okuyabilirsiniz. Veya ters A bizim için nedir? E, her ya da ters A Bu nedir? Bakın ters A'dır. Bu nedir? Her ya da bütün anlamına geliyor. Biz bunu evrensel niceleyici ama şu ters E'ye, bakın ters E'ye ne diyoruz? Bakın ters E'ye bazı ya da en az bir diyoruz. Ee, bizim için bu nedir? Yine ters E. Ters E. Bu nedir? Bazı, bazen anlamına geliyor. Evet, şöyle bir örnek yapalım. Bazı doğal sayılar beşten küçüktür. Önermesinde varlıksal niceleyici vardır. Ee, biz bu önermeyi nasıl ifade ediyoruz? Bakın bazı x, bakın ters x yapıyorduk. Eleman n. N neydi? Doğal sayı. Bakın bazı doğal sayılar. Bazı doğal sayılar. Bakın bu neydi? Bazı doğal sayılar beşten küçüktür diye ifade ederiz. Bu nedir? Doğru bir ifadedir. Çünkü neden? Çünkü neden? E, x'ten küçük bazı ifadeler var, beşten küçük bazı ifadeler vardır ki bunlar nedir? E, bizim için doğrudur. E, o yüzden bu ifadeyi sorsaydı bizden, e, yani biz buna ne diyecektik? Px bire denktir diyecektik. Çünkü bazı e, x'ler her mutlaka nedir? beşten küçüktür. Şöyle herle alakalı bir soru yapalım. Her doğal sayı, bakın her neydi? Ters a'ydı değil mi? Doğal sayı, bakın her x şeklinde yazıyorsunuz. Doğal sayı neydi? N, n demekti. Sonra virgül koyuyorsunuz. Eksi ikiden nedir? Büyüktür. Eksi ikiden büyüktür. Bakın biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Şu şekilde ifade ediyoruz. Bazı x, pardon her x eleman doğal sayı, x büyüktür eksi iki. Bu nedir? Do- doğru mudur? Her doğal sayı eksi ikiden büyüktür. O yüzden biz buna doğruluk, e, doğruluk değerini sorsaydı bizim için ne olacaktı? Bakın bu yine, bu da bizim için e, px bire denktir diyecektiniz. Çünkü neden? Bu ifade doğrudur. Her x değeri için mutlaka x eksi ikiden büyüktür. Evet, şu, öne, şu önermeye bakalım. Acaba bizim için doğru mudur, yanlış mıdır? Önermesinin doğruluk değerini bulunuz diyor. Yani bu ne demekti? Ters A kucağını içine almış, hepsini içine almış, her anlamına geliyordu. Her x eleman z neydi? Bakın z tam sayı demekti. X kare büyüktür sıfır önermesinin. Ee, bakın z'de hangi değerler vardı? Z'ni biz neler yazabiliyorduk? Eksi biri, eksi ikiyi, sıfırı, biri, ikiyi, üçü gibi sayıları yazıyorduk. Acaba her x kare değeri sıfırdan büyük müdür? X kare büyüktür sıfır mıdır? Bakın x yerine eksi bir verdiğiniz zaman eksi birin karesi nedir? Evet, sıfırdan büyüktür. Ee, iki, eksi iki yazdığınız zaman o da büyüktür ama sıfır verdiğimiz zaman sıfır kare sıfırdan, sıfırın karesi sıfırdan büyük olmadığı için o yüzden bu nedir? Yanlıştır. Yanlış olduğu için de bu ifade yanlış olduğu için de px ifadesi nedir? Sıfıra denktir. Çünkü bu ifadede x yerine sıfır yazdığımız zaman kesinlikle doğru olmaz.
Evet, bu sorumuzu çözelim. E, Px e, buradaki bakın neydi? Ters E olduğu zaman bazı x eleman n ne demektir? N doğal sayı iki x artı bir eşittir altı nedir? E, şu anlama geliyor bakın bu. Bazı x doğal sayılar iki x artı bir eşittir altı denklemini sağlar. Acaba sağlar mı bakalım? biri yaparken şu şekilde bir yapalım bir ilk önce bir. Bir de iki x artı bir eşittir altı. E, iki x eşittir bir karşı eksi bir diye geçer. Burası beş yapar. X her tarafı ikiye böldüğüm zaman beş bölü iki yapar. beş bölü iki doğal sayı mıdır? Doğal sayı değildir değil mi? Doğal sayı değildir bu. Doğal sayılar sadece sıfır, bir, iki, üç sayılarıydı. E, bu nedir? Doğal sayı değildir. Doğal sayı değildir. O yüzden de bizim için birinci, birinci olan nedir? Bakın burası Px nedir? Sıfıra denktir. O yüzden bakın bu nedir? P sıfırdır. O yüzden bu doğru. Ee, hangisi yanlıştır diyor. Ondan sonra ikiye bakalım. ikide ne diyor bize? Her x eleman z. Yani her x eleman z. X için tüm sayıların her biri acaba iki x artı bir eşittir dokuzu sağlar mı? Bakalım bir. E, iki x artı bir eşittir dokuzdan. E, burası ne olacak? iki x eşittir sekizden. Her tarafı ikiye böldük mü? X ne olacak? dört. X'in sadece dört değeri için sağlar. Bakın x'in sadece dört değeri için sağlar ama diğer değerler için sağlamaz. O yüzden buradaki bizim için Q nedir? Sıfıra denktir. O yüzden bu da doğrudur. Ee, bakın sadece eğer burada bize her x değil de bakın bu her x anlamına geliyordu. Bazı x deseydi burada Q'muz ne olacaktı? Doğru olacaktı. Şimdi ise R'ye bakalım. Her x eleman R, x kare büyüktür sıfır diyor. Bakın her x eleman R. Acaba her x eleman R, x kare büyüktür sıfırı sağlar mı? Şuradaki bakın üçü yapalım. Ee, bakın burada yaparken ne yapıyorum? R sayıları, reel sayılar nelerdi bizim için? Mesela reel sayılar eksi bir reel sayıydı, sıfır reel sayıydı, bir bölü iki reel sayıydı. Ee, ondan sonra eksi bir bölü üç de bir reel sayıydı. Acaba bu değerler için ben hem tam sayılardan hem e, re, bu rasyonel sayılardan hem de kesirlerden değerler aldım ki sıfır da aldım ki acaba sağlar mı diye. Bakın buradaki üçte, bakın üçte şöyle yapıyorum. E, ben x yerine eksi bir yazdığım zaman eksi birin karesi nedir? Sıfırdan büyük ve eşittir. Evet sağlar çünkü burası ne olacak? Bakın eksi birin karesi birdir. bir sıfırdan büyük ve eşittir. O yüzden bu doğrudur. sıfır koyduğunuz zaman ne olacak? Bakın sıfır koyduğumuz zaman da e, sıfırın karesi sıfırdan büyük ve eşittir sağlar. O yüzden bu da doğrudur. Siz e, bir bölü iki koysanız da bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yine sıfırdan büyük olacak. Eksi bir bölü üç koysanız da aynı şekilde bakın eksi bir bölü üçün siz şöyle karesi diyeceğiniz için o yüzden bu mutlaka sıfırdan büyüktür. O yüzden bu da sağlar. Buradaki R'miz de bakın buradaki R'miz de nedir? bire denktir. R de bire denk diyor. Bakın R de bire denk diyor. Şimdi ise dörde bakalım. dörtte ne var?
Onu bir anlayalım ilk önce. Bakın dörtte e, ne var burada? Bazı x eleman R diyor. Sıfırdan küçüktür diyor. Bazı x eleman e, dördü yaparken şöyle yapıyorum. E, bazı x eleman R, x kare sıfırdan acaba hangi değerlerde küçük? Bakın x yerine ben sıfır koyduğum zaman bu eşitsizliği sağlar mı? Sağlar değil mi? Çünkü neden? X kare sıfırdan küçük olan hangi değer vardı? Sadece sıfır vardı. sıfır değeri sıfırdan küçük ve eşittir. O yüzden bu ifade de nedir? Doğrudur. O yüzden S'ye de biz ne diyoruz? bire denk diyoruz. O yüzden bu da doğru. Ama bizim için E şıkkı nedir? Yanlıştır. Bize çünkü yanlış olanı soruyordu. O yüzden cevabımız nedir? E, E, E şıkkı olmak zorundadır. Evet, bu soruyla da biz açık önerme ile alakalı soruları bitirmiş olduk. Ee, bakın özellikle tanımları ne anlama geldiğini bilirseniz dediğimiz gibi soruları çok rahat çözersiniz. Ee, hep birlikte diğer derste görüşmek üzere. İyi günler, başarılar.